Hepinize merhaba gençler. Seven Days'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde en son ne yapmıştık biz? Hatırlarsanız şunu yaptık. Şu arkadaşı. Evi tamamen tamir etmiştik. Ana daha evde şey var ya. Eksik var evde. Ver bakayım bir. Valla farkında değilim ha. İnşallah yetecek. Bayağı eksik var evde. He. Daha buralar var. Kalmadı. Taşımız var mı? Ama hiç haberim yok ha. Yok, bitti, taşlar bitti. Bunu al. Bir de şey değil lan. Buraya koy. Buraya koy. Darbeli matkabımız var. Neyse. Şimdi geçen bölümde ana her yer yık. Ya şey, kanlı aydan sonra toparlanmaya çalışıyoruz. Lan oğlum vurup durma lan şunu. Kanlı aydan sonra toparlanmaya çalışıyoruz ama çok da mümkün olmuyor gibi. Yeni mi olmuş ya? Koy bakalım. Başka eksiğimiz var mı? Bunu herhalde unutmuşuz ya. Başka eksik yok çünkü. Bu arada buranın tamamını, yani baya baya tamamını taşa çevireceğim. Yani şu en azından kırması zor olur biraz. Biraz daha güvenlik sağlar. Bunu bir aç. Bunu bir şurayı bir ağaçlandıralım. Buranın ağaçlı olması iyi oluyor gençler. Ağaç bulmaya uğraşmıyoruz sonra. Evet.
Tamam. Niye her yere ekemiyorum ya? Yani ne engelliyor? Anlamıyorum ki. İnşallah bunlar büyük ağaçlardır da. Tam birbirinin bir şeyi olabilir. Ona eyvallah. Yani etki alanı olabilir. Ama 5 kare mi 4 kare mi ne yani? Onu da bilelim de. Nerede? Lan? Hı. Burada yandı. Burada yandı. Bunlar var ya sonra bizi çok büyük dertten kurtarıyor. Hemen gidiyorsun çatır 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 kesip ağaç ihtiyacını karşılıyorsun. Tüccar Cen açılsın, hemen göreve başlayacağız bu arada. Hemen. Hızlıca. Çünkü artık görev yapmamız lazım gençler. Görev yapıp gelişmemiz lazım. Daha silahlarımız, yani şu pompalı tüfek olmasa adam akıllı silahımız yok gerçekten. Şuraya. Şuraya. Evet. Şuraya. Yapabilirsin. Mesela şu ortada hiçbir şey yok. Niye ekmiyor? Neyse. Bu kadar yeter. Bunlar bir çıksın bakalım. Şu yoldan geçerken var ya hep bir lan unutuyorum ya, unutuyorum. Hep tırsıyorum böyle. 6 çeyrekte mi açılıyordu?
İnşallah antibiyotiğin vardır ya. Tüccar. Allah alnın çakından vururum ha. Kapıyı. Radecen. Selamun aleyküm abla. Envanterini bir görebilir miyim? Antibiyotiğim var. Adamsın. Satın al. Bunu satma. Var mı güzel kitapların? Pompalı tüfek. 450 dolar. Bir saniye. Bence şimdilik mermi şeyimizi bir harcamayalım.
Remember me if you need medical supplies.
Paramızı. Yemeğimiz var. Suyumuz var. Yeter şimdilik. Haydi. Lan görev almadık ki. Bunu bir kullan. Kullan abi. Abla hiç işin var mı? Öncekinden kalanlar mesela getirme temizleme. Parazit temizleme. Bu ne lan? 1.3 kilometre mi?
You know?
Şunu alalım.
Oh, thank goodness. I couldn't find anyone to do that job.
Görüşürüz. Görüşürüz ablacığım. Görüşürüz. Sağ ol, sağ ol. Sağ ol, var ol. Hem temizleme hem getirme. İkileri bir tamamlayalım gençler. Çünkü sonra sıkıntı oluyor. Ha, çiftlik mi? İyi. Çiftlik kolay temizlenir ya. Ulan. Şekeri de al. Ne dolaşıyorsun? Selamun aleyküm. Ne koşarak geliyorsun lan üstüme?
Hiçbir şey de duymuyorum ya. Sessiz sessiz gelmiş. Şunlar ne ki? Ne veriyor? Sıra gerek yok. Oo, kullan. Abla düştün ha. Yat kız orada. Hareket etme. Bunlar çürük. Haberiniz olsun. Sonra vay efendim biz buradan düşmüştük. Abla uyan. Gidiyorum vallahi benim canım. Değiştirmiştim ya. Salak salak ya. Bir kere değiştirdim hatta ya. Böyle olunca vallahi deli oluyorum ya. Taş mı lan? Selamun aleyküm ağlar. Yat lan aşağı. Ne yap benim canımı sıkma. Bir tane olmayacağını biliyordum. Ama işte cahillik. Varil. Ver abi benzin ver. Benzin lazım olur abi. Acıktık mı? Ne zaman acıktık lan? Bunlar ne? Ana.
Yo. İlaç. Allah Allah. Nitrat tozu. Bunu kullan. Kullan. Bunu da kullan. Herhalde yeter yani. Taşlı dokunulmamış var. Ver. Aç bakayım. Kullan. Bir işe yaramıyor ama. Ver. Bunu ver. Kullan. Vitamin değil de keşke antibiyotik çıksa ya. Yeter. Ver. Sana oğlum. Ana. Ya bir tane adam akıllı bir şey bulamadık ya. Neymiş lan? Kullan bakayım. Üçüncü kalite açabiliyormuş. Toplama aletleri. Bu ne? Kullan. İngiliz anahtarının kilidini aç. Vay anasını. Başka bir şey yok değil mi? Bunlar ne lan? Yalnız bu katta saklı malzeme var ha. Vallahi. Acaba nerede? Burada gibi. Oradan. Yemin ediyorum orada buldum. Şimdi kal. Alan temizle. Şey kaldı. Bak. Burada. Gel lan abla. At. Tüccara dön. Tamam. Bunu da alalım. Taş önemli çünkü. Her yerden bulamıyoruz. Ya taş niye bulunmaz ki yani? Taş ulan bu. Her yerden çıksın. Bura niye bir göçük ya?
Hadi görüşürüz gençler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Üzülmeyin. Üzülmeyin o kadar. Bir görev daha yaparız bence. Aynen öyle. Hemen bir görev daha sıkıştıralım. Ya bizim bir motor yapmamız lazım. Öbür bölümde bir motorumuz yok mu be? He? Bir motor yaparız bence öbür bölüm. Öyle uğraşamam. Artık motorlu testeremiz var. Artık ağaç toplamak o kadar kolay ki. Bir de şey bulsak böyle. Hıltı mıydı neydi o? Toprağı moprağı efsane yapıyor. Bir anda deli veriyor. Yürü lan. Selamünaleyküm abla.
Hello, traveler.
Ne yaptın?
Now that you have some money to spend, we're running a 10% off sale for the rest of the day.
Kazma ver be abla. Geri çekilebilen dipçik modu mu? Sağ ol. Deri bacak zırhı gerek yok. Dövme çelik alalım. Hiç iş var mı abla? Kademe 3 getirme görevi. Abi yakında da yok ki. Sonraki şunu yapalım mı?
You need some work? This is dangerous work, but I believe you can handle it.
Sağ ol canım, sağ ol ablacığım. Sağ ol, hadi götürür. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Üstümüzü boşaltalım da öyle gidelim. Ah! Canım gitti canım. Şunu al, şunu al, şunu al. Tamam. Sen de açıl. Buna mı basıyorduk ya? Buna mı basıyorduk? Mevcut kap yığından dolmuş öge taşı. Olmuş. Tamam, güzel. Güzel, güzel. Bu niye duruyor lan benim? Şunu al. Manyak. Şunu al. Bir aç. Şunu at, şunu at, şunu at. Kazma. Balta. Kazmayla balta aynı işi görmüyor gençler. Aklınızda bulunsun. Ya şunu yanımıza alsak da bunu da kullansak. He? Bir tane boru al. 4. seviye daha ne olsun? Onu al. Dursun yanımızda ya. Bu ne olmuş?
Buraya gel. Üret kardeş. Hadi görüşürüz. Göreve gidiyoruz. Göreve. Daha 10.42 saat. Daha bir sürü görev yaparız. Göreve göreve. Koş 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 koş. 20 tane iyi oğlum, ne olacak? Hiç yoktan iyidir yani. Yani bunu da yabana atma ha. 4. seviye oğlum, ne olacak? Doye salon herhalde. Neydi? Getirme sadece. Okey. Lan. Sala. Aç lan. Bu ne lan? Güzellik salonu mu? Gel. Sanki sen bir kalkacak gibisin de. Maç parçasına gerek yok. Bunları alalım. Ne bekliyorsun kız orada? Yat lan sen de. Sen nereye geliyorsun? Lan oğlum, tövbe estağfurullah. Bulaşıkhane, yalaşıkhane. Yat oğlum. Bakma çocuğum. Sen nereden çıktın? Bak çocuk. Bura ne? Acıktın mı? Abi ben ne kadar çok acıkıyorum ya. Vallahi billahi var ya. Bu neydi lan? Bu iyi bir şey miydi ya? Yok oğlum, bundan çok var. Bunu bir değiştirelim.
Selamun aleyküm. Anam. Geleceğini biliyordum ha. O yüzden ilk çıktığımda yukarı baktım. Bu lazım olur, ver. Teyze ne yapıyorsun teyze? Ya bu silah bir müthiş ya. Yemin ediyorum bu silah bir müthiş. Sana diyor. Nerede oğlum bu malzeme ya? Bunlara ne yapıyoruz ya? Şöyle mi yapıyoruz? Ay yürü git. Vücudumda sıyrık varmış. Ulan. Drop nereye attı ya? Aslında yakın hatta. Şunu bulup hemen gidelim. Nerede bu? Yallah. Şeyi nerede buranın? Ganimeti nerede abi? Ganimet. Yok mu ganimet? İlla ki vardır. Vardır abi. Ulan. Ulan. Nasıl yok ya ganimeti? İmkansız. Bu ne? Dokunulmamış falan bir şey yazdı da. Dur, drop'a gideceğiz. Dur. Sakin. Sakin. Muhtemelen şurada. Yo. Ne vurdu lan bana?
Abi buranın ganimeti nerede? He, şurada. Ne? Ergonomik üstünlük olmuş. Vallahi burada da bir ganimet yok. Anam. Oğlum nereye indik lan biz? Benim ben göbeğini. Yat lan aşağı. Ödüm koptu ya. Gerizekalı. Ne çıkıyorsun oğlum öyle? Öyle. Bura benim düştüğüm yerdeyim ya. Evet. Nasıl oluyor oğlum bu? Yürü bakayım yürü. Şu kırılabiliyor mu? Al. Oğlum bura bambaşka bir yer ya. Çık ya çık. Çık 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 çık. Oğlum niye çıkamıyorum? Çıldıracağım. Yani şunu yapmamak için koyamaz ki buraya. Nasıl koyacağım?
Tarafımızı kırarız. Vallahi kırarız. Hadi gidelim. Hadi şuradan bir çıkalım ya. Aman. Hadi hadi hadi. Yok işte yok. Önce tüccara gideceğim. Sonra şey yapacağım gençler. Drop'a. Tüccara dön 410. Neyse. Drop'a gidelim. Videoyu öyle bitirelim. Bir sonraki bölümde tüccara gideriz. Artık video çok uzadı çünkü yarım saat oldu. En azından drop'ta ne var onu görmüş oluruz. Demek ki bazı binalarda ana loot yok. Yani orada yoktu. Dönüşte ne çıktı? Ulan. Ondan sonra al. Askeri zırh bonus paketi, kitap paketi güzel. Güzel. Evet gençler, bu bölümlük bu kadar olsun. Videoyu izlediyseniz beğenmeyi, kanalı takip etmeyi unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.